Evet. Herkese günaydın. Saat şu anda Rize'de sabah 5. Yeni aydınlanmaya başlıyor. Şu anda terminale gidiyoruz. Niye terminale gidiyoruz? Kuş geliyor. Bir çift show jumbo, genç kuşlar. Kuşları gönderen de İstanbul'dan Halkalı'daki Özgür Hocam. Üretimhanesini iki defa ziyaret etmiştik. İki tane video çektik. İstanbul'a en son gittiğimde yine uğradık kendisine. Sağ olsun çok güzel ağırladı. Güzel de bir video çektik Sedat Hocam'la beraber. İstanbul'dayken işte İstanbul'dan Ankara'ya gidecektim. Ankara'ya gitmeden bir gün önce falan Özgür Hocam aradı telefondan. Hocam dedi İstanbul'da mısın? İstanbul'dayım. Rize'ye ne zaman döneceksin dedi. Dedim büyük ihtimalle cuma veya cumartesi Rize'de olurum. Dedi evin dedi terminale yakın mı? Dedim yani yürümeye 5 dakika mesafede yakında. Dedim hayırdır niye sordun dedim. Ya dedi bir şey öğrenmek istedim dedi. Dedim hayırdır kuş mu göndereceksin deyince bir kahkaha attı telefonda. Evet dedi. Yani bir çift kuş hediye etmek istiyorum. Yani benim kendi soyadımın da senin üretimhanende olmasını istiyorum dedi sağ olsun. Şimdi terminale gidiyoruz. Kuşlarımızı almaya. Biraz erken kalktık. Gözlerimin altı şiş olabilir. Fazla uyumadım yani, bir 3-4 saatlik uykuylayım. Zaten gidip alma gelme falan derken büyük ihtimalle yatmam. Yani saat 5.45'te geleceğini söylüyor ama ben biraz erken gideyim, ne olur ne olmaz. Yani geç olsun, güç olmasın, biz erken gidelim yine de. Şimdi yavaş yavaş terminale yürüyelim. Şurası da evimizin kenarından akan dere. Denize ulaşıyor. Hava gayet serin. Yani tişörtle çıktım ama keşke üzerime bir yelek falan alsaydım. Evet, terminalde görüşürüz. Evet, saat 5.45'te geleceğini düşündüğümüz araba henüz gelmedi. Saat 6.30 oldu. Buradaki abilerle, çalışan arkadaşlarla çay çorba muhabbetine devam.
Bakalım. Evet. Kuşlarımızı teslim aldık. Şöyle de Tamer Kılıç telefon numaramız. <laughs> Sağ olsun. Şimdi gidelim eve. Baktım böyle inceden, aradan şöyle delikten. Herhangi bir sıkıntısı yok gibi. Şimdi götürelim. Bir dış parazitlerini yapalım. Ense damlalarını yapalım. Sonra suluklarına probiyotik koyalım. Ben de merak ediyorum bakalım nasıl kuşlar. Sürpriz bizim için de. Haydi bakalım. Kuşlarımız geldi. Zimek ense damlamızın sıvısını da çektik. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle bırakalım. Şimdi ufaktan şunları bir açalım. Nereden açıyoruz? Ha, şuradan. Şuradan bir açalım. Ondan sonra şuradan şöyle açalım. Ve şu yan taraftan açalım. Bismillah diyelim. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Allah Allah, maşallah maşallah. Evet, dur bir alalım onları da videoya devam edelim. Evet, kuşlarımızı koyduk. Dişimiz şu gri dişi arkadaşlar. Erkeğimiz şu zeytin yeşil erkek. Şu yukarıda görmüş olduğunuz erkek ise Ankara'dan Tolgahan Sarı'nın, Ankara'ya geldiğimde Tolgahan kardeşimin bir senedir abi sana bir tane show jumbo hediye etmek istiyorum dediği erkek. Henüz 3-3,5 aylık civarı genç bir erkek. Bunlar da şu da zeytin yeşili olması lazım. Tam ışıkta açmadı. Şöyle bir erkek, henüz daha yoldan geldiler. Erkek de dişi de tüyde bu arada, onu da belirteyim. Videonun devamında size işte bu erkeğin dişinin kardeşleri, bakın dişimiz de şurada arkadaşlar. Dişimiz daha ufak. Erkeğimiz büyük ihtimalle Eylül ayına yetişir. Ama dişimiz anca Aralık ayında eşleyebileceğimiz bir dişi. Özgür Hoca ile konuştum. Özgür dedi ki bu erkek de bu dişiyi eşle sezonda ama dişi ilk ağza yetişmeyeceği için bu erkeği kendi bir dişinle eşle. İkinci ağza atacağın zaman bu erkeği bu dişiyle eşle. O zamana kadar bu dişimiz hazır olur. Evet, bekleyelim. Şimdi normalde bu diğer kuşlar da arkadaşlar benim çok sevdiğim bir kardeşim var. Onun kuşları. Bunlardan hiç yavru alamadı. Bu sene takım sayımızı azalttığımız için ona bir kıyak geçiyorum aslında. Normalde yapmadığım şey. Şu anda kürde arkadaşlar buradaki kuşlar. Kür dahilinde, yani kür yapıyoruz. Şöyle göstereyim.
İlaçlı suyumuz var. Kuşları sezona hazırlamadan önce iç dış parazitlerini, yani yeni sezona daha sağlıklı, sıkıntısız girmelerini sağlamak için biz kür uyguluyoruz. Uygulamayanlar da var, saygı duyuyorum ama ben yıllardır uyguluyorum. Bu sayede bu şekilde performans alıyorum. Artık birkaç gün sonra tekrar videolarını çekeriz. Şu anda biraz yol yorgunu, stres var kuşlarda. Videolarını çekeriz, tekrar devam ederiz. Evet, kuşlarımızın kürü bitti. Şimdi sürüye dahil ettik. Sezon başlamadan önce sürüye dahil ettik. Burada bir anekdot geçelim arkadaşlar. Üretim sezonu içerisinde, yani kuşların altında yavru yumurta varken dışarıdan sürüye kuş dahil etmeyin. Bu sürü psikolojisini bozacaktır. Üretimde sıkıntılara yol açma ihtimali yüksektir diyelim. Şimdi bize Özgür Hoca'nın göndermiş olduğu erkeğe şöyle çekelim. Arkadaşlar maşallah gayet güzel. Yakışıklı bir erkek. Özgür Hocam tekrardan teşekkür ediyorum. Bu videoyu büyük ihtimalle atarım sana mutlaka izle diye. Teşekkür videosu adı altında. Tolgahan'ın bana hediye etmiş olduğu, aman korkmasın. Bakın şu en sondan ikinci yeşil erkek. Daha böyle 4 aylık civarı arkadaşlar. Yanında 3 aylık bir erkek var. Onun yanındaki erkek de işte Tolgahan Sarı'nın, Ankara'dan değerli kardeşim Tolgahan Sarı'nın hediye etmiş olduğu show jumbo erkek. Daha küçük. O nereden baksan Ocak, Şubat ayına kadar eşe atılmayacak. Ama bu sezon bir ağız yavru alacağız kendisinden büyük ihtimalle. Şunlar da diğer erkeklerimiz. Evet. İşte şurada mesela 2024 bir erkeğimiz var. Daha bu erkeğimiz arkadaşlar 5 aylık falan. Son ağız yavrulardan ilk tüyüne giriyor. Arkasındaki de 2024 bilezik. O da 5 aylık civarı. Hemen tarçın görüyorsunuz. Burada birkaç tane de erkeğimiz var. Şimdi Tolgahan Hoca'nın bize göndermiş olduğu dişiyi gösterelim size. Neredesin, neredesin, neredesin? Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Özgür Hoca'nın göndermiş olduğu, özür dilerim. Özgür Hocamızın göndermiş olduğu dişimiz de bu. Gayet sağlıklı yerinde. Hatta şöyle bir yakalayalım. Allah, yakalayamadık. Kaçma, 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 kaçma mübarek, kaçma. Evet, yakaladık. Ah, ısırıyor, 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 çok ısırıyor.
Evet. Evet. Doğru kuş. Çünkü buna benzer bir tane de benim kendi yavrum var. Şöyle. Bu da daha yaklaşık arkadaşlar 4 aylık civarı. 4-4,5 aylık. Geleli bir ay falan oldu. Kürleri bitti. Nasipse bunu da Ocak-Şubat ayı gibi, hatta Ocak-Şubat ayı gibi eşleyeceğiz. Şu erkeğimizi ilk ağızda başka bir dişiyle eşleyeceğiz. Bunu da o ara dinlendireceğiz. İkinci ağızda büyük ihtimalle yetişir. İkinci ağızda şu ikisini, yeşil erkekle bunu nasipse eşleyeceğiz. Evet, hazır üretimhaneye geldik. Böyle bakıcılarımızı da gösterelim size. Bakıcı kuşlarımız burada. O hani küre aldığımız Çekoslovak kuşlar var ya, Sezgin kardeşim, onları da buraya taşıdık. Mesela bakın şurada bir spangle var. Mavi spangle. Bu onun. Şuradaki klasik mavi dişi onun. Şuradaki parçalı dominant erkek onun. Efendime söyleyeyim. Şuradaki kırmızı göz Çekoslovak onun. Şuradaki silik kanat sarı onun. Bakalım bunlardan da şuradan yaklaşık bir 7-8 takım, 9 takım bakıcı çıkartacağız. Buradan da yaklaşık bir 10 takım, 11 takım da show jumbo yapacağız. Yine dediğim gibi şu duvarlara şöyle asacağız. Bunlar satılık kuşlarımız. Bu arada bilginiz olsun. Satılık dişi show jumbolarımız. Şöyle gösterelim. Fiyat gayet uygundur arkadaşlar. 2 tanesi 2023, 3 tanesi 2024 bileziklidir. Genç kuşlardır. Fiyat uygundur. İsteyenler Instagram hesabından veya açıklamadaki WhatsApp numarasından iletişime geçebilirler. Evet. Kuşlarımızı gösterdik. Tekrardan hem Özgür hocama hem Tolgahan hocama çok teşekkür ediyorum hediyeler için. Ne diyoruz? Sıcak, nemli bir Rize yazından, Ağustos ayından bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.